Cousins Games herkese merhaba, ben Baran. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games'ın on dördüncü bölümündeyiz. Yanımda Fuat var yine.
Evet, ben de buradayım.
Göt Fuat, piç Fuat. Öbür videomuzda da Türbülans'taydık. Bu videoda da Türbülans'tayız. Ve aynı hani doğma yerin yerlerindeyiz.
Taş balta.
Balon. Piç. Altın elma yemiş. <gasps> Taş baltalı V I P kaç. Geldik.
Evet, rampage attım. Annem geldi sağ olsun.
O altın balta ve çakmak ve don.
La oğlum bende bir sürü item var. Gel, neredesin?
Ben setim ki bir tek chestplate'im var.
Ben de setim. Neredesin işte?
Gemi.
Bir sürü item atacağım. Yani item değil de balta falan atacağım. Ben rampage at.
Altın baltam var.
Tamam, ben sana taş balta atarım.
Bak. O olta.
Aa, mi? Sen yap. Neredesin? Adam geliyor bak sana doğru.
Yes. Altın alacağım. Güçlü mü adam?
Geldi hacım, güçlü.
Kaçtım gemiden.
Bak bak. Keselim gel şunu. Güçlüyüm.
Sen oradan ben buradan. Giremedim ki.
Lan. Headshot. Lan bana niye vuruyorsun?
<coughs> İyi lan, bir video çıktı. on dört değil mi bu? Aynen on dört. Öbür bölüm. Eğer bu video daha çıkarsa öbür bölüm challenge.
Al hadi.
Heh.
Bir dakika.
Şunu al, at, at.
Orada, orada annem geldi değil mi? Ses falan çıktı.
Çok az çıktı. Sonra ben hemen durdurdum videoyu.
Ya bir şey ya.
Aynen müzik var ya.
Aynen. Ya utandığımızdan değil de hani siz rahatsız olmayın diye. Bir süre sorun yapalım.
Aynen. Niye utanalım ki?
Niye utanacağız? Çünkü böyle küfür ediyorlar da arka plan bile şey yapamıyorlar diye.
Aynen. <clears throat> Abi
Güzel ya. Güzel gidiyoruz. Ve Abdullah V I P. Ben hep V I P'lerden korkuyorum hacı ya.
ne diyor? Yiyor musun?
Bir tane V I P var, adını söylemeyeyim. God açmış.
Aynen lan. Ben
Vuruyoruz vuruyoruz ölmüyor lan.
biz deathmatch'teydim ben. Ee, video çıktı. Tek başıma kaldık işte, V I P ile teke tek kaldık.
Adam atlayacak.
Gadaştı direkt.
Çok güçlü değil adam.
Değil ama atlayacak.
Sen oradan, ben buradan.
Oo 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 chestplate süper. Zincir. Aa düştü.
Vurdum bir kere.
Skype'tan mesaj geldi sana mı bana mı?
Bana gelmedi. Oo, abi koşmayı bilmiyorlar ya. Aa, oha. Her boku sen aldın.
Al.
Altın elmayı da alayım.
Zaten bende varmış. Heh. Çok acıkırsam pasta koyuyorum ortaya ona göre.
Çöpleri bana atıyor.
Bende iki de dört demir var lan.
Oha. Bende de bir stick var. Yaparsın artık.
Versene şunu.
<clears throat> Al. Bana yap.
Hayır yemeği yiyemiyorum bir dakika.
Bana yap. Bana yap.
Oh tamam gel. Adam var lan. Hacım ben üstten.
Sen al onu.
Tamam.
Bir demir buldum.
Gel oğlum gel, adam var, demir kılıç yapmış büyük ihtimalle, bilmiyorum.
Güçlü mü?
Hangarda. Hangarın üstünde hacım. Ne yapacağız?
Aa, oo, demir chestplate'li falan.
E, ne yapacağız?
Oo, çok güçlü. Gel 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 gel. Aşağı aşağı aşağı.
Demir kılıç yapmayayım mı ikimize hemen?
Hayır gel. Mal mal bekliyor. Oltayla busluyorum. Vur sen onu. Fall damage'le keseriz onu.
Nasıl vuracağım lan?
Yukarı çık abi. Bak mal mal bekliyor kenarda.
Dur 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 çak, çaktırmadan çıkayım hacım. Sen onu oyala.
Abi yukarı çıkmaya çalışıyor ve demir kılıcı var.
<gasps>
Çıkıyor. Çabuk çabuk. Oo, Ender attı.
Oha! Ender attı. Dur ben de aşağı ineyim.
Nerede o adam?
Hayır!
Ha burada burada.
Daha demir kılıcı atayım gel. Gel gel gel.
Çabuk çabuk çabuk.
Hemen hemen hemen. Gidiyor bak. Eleman gidiyor eleman.
Ender'ım da yok ki.
Bende var da atmayacağım. Canıma.
Niye? Hı.
Ha adam çıkamadı. Çıktı mı? Çıktı hacım. Beni takip et. Oo demir chestplate var.
Hı.
Adı chest açtı.
Mal.
Hayır. Vuramadım. Vurdum. Vurdum. Öl lan. Bir kere vurabildim.
Buslayabilirim seni önüme geçebilirsen.
Hacım onu boostladım. <laughs> O helal.
Müthiş.
Bir daha.
Ah be. Ah. Lan.
Vurdum. Lan. Hadi.
Öl lan öl.
Yes be.
Adamın dibisin. Ulan oğlum azıcık item at lan. Hepsi sana geldi yine. Piç. Yine götlük yapıyorsun.
Niye oğlum? Allah Allah.
Sus lan. Ben aldım adamı.
Sen mi aldın? Bak bak.
K S işte yine K S. Bak çok pro olta kullandığım videoyu izletirim sana. Ağzına çıkalır çocuk. Orada da K S yaptım. Oltayı kullandım kullandım kullandım. Busladım adamı.
Ay alkış.
Yana yana sıkıştırdım. Öldürdüm geldi tek vur.
Alkış kesin.
Sen ağzına sıçarım. Yaktı. Bak. Sen oçsun.
Oo, yakarım vurursan çok kötü şeyler olur bana.
Sen oçsun. Oçsun. Oçsun çocuk. Üç kalbim gitti. Gör.
Tamam bırak. Hadi gidelim. Nerede lan oğlum?
Keseceğim seni. Yeter artık.
Al, oo, İçinden tavuk geçecek.
Yes. Hacım tamam.
<laughs> Şey yapıyorlar ya, İsmet'in önünde şey yapıyorlar böyle. Shift'e basıyorlar. Blok yapıyorlar. Kes beni!
İyi beni full. <laughs>
<laughs>
Aa, hayır,
Ah be!
aldım.
Alacaktım sana, kesecektim.
Hadi gidelim. Abdullah coştu hacım. İnşallah hack.
Abdullah Gül. <laughs>
<laughs> İnşallah hacker değildir.
Hökür. E bu videonun ismini ne koyacağız?
Abdullah Gül.
<laughs> Hiçbir olay olmadı.
<laughs>
Hiçbir olay olmadı. Chest var ama patladı ama etrafa zarar vermiyor.
Patlamadı değil mi lan? Dur yemek yeme de pasta yeriz en son. Ya adam arayalım lan.
Kaç altınım var?
Altı.
Bir tane daha bulalım.
Ben de.
Bak. M C S G'de beş yakmalı, e, şeyde altmış dört yakmalı. Son oyuncuda altmış dört kere.
Woo. Woo.
Bak durability'si göstereyim.
Sen böyle yapabiliyor musun Baran? Bak. Oo, oo.
Hani.
Bak böyle oo.
Al.
<laughs> Yanacak.
Al. Al.
Hadi gidelim hadi.
Al. Oho.
Pasta koyuyorum.
Hayır, aç değilim yarım.
Tamam.
Bak iyi izle Fuat. Lan yapma lan. Pastayı kırdım. Bak. Şurada crafting table var ha, bilgine.
Nerede?
Bak şurada.
Aa, iki pasta.
Evet.
Hadi gidelim ya.
Yuh.
Çok sıkıldım.
Adam yok ki.
İşte arayalım.
<coughs>
Abdullah keselim.
Abdullah.
Burayı terk et.
Ya ağzına sıçarım ha.
Pardon bacım.
Keseyim mi lan? Kaç kalp? Kaç? Kaç kalp? Oğlum öleceğim lan, yeter.
Tamam hadi gidelim. Çok saçma.
Bence Fuat kafayı yedi beyler. Mal mal gülüp duruyor. Bak.
Hadi ya. Harbiden.
Kaç kalbim var?
Üstüne tuğum atarım. Tuğum.
Tomcraft. Anlayanlar anladı mod. Thaumcraft. Aha.
Yemeğim az lan.
Benim çok ama vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
F beş challenge yapıyorum şu an.
Neredesin?
Gidiyorum. Görmüyor musun? Kör.
Hayır. Ha, gördüm. Hol. Hun. Gel sana altın elma atayım.
Da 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 altın elma.
Yüz. Niye yanmıyor buraya?
Yani al altın elma.
<laughs> Ya trolleyecektim oğlum ya.
Adam var lan.
Ver lan onu.
Hacım vallahi vurma bak.
Şaka. Ahacım iki kişi kapışıyorlar.
Hani?
Oh yeah.
Ozrak.
Clean up.
O Diamond kılıç. Clean up'ın babaannesi. Hacaca. Hatçe.
Beni busla ne olur busla.
Önümde değilsin.
Hadi.
Mal arkamdasın.
Lan busla busla.
Arkamdasın lu. Ha dur onu.
Sen aldın değil mi lan yayı?
Za o ya yo. Hayır alamadım.
Dur şunu da keselim gel.
Ben demir set oldum. Yayı alamadım.
Gel. Hayır almışsın gel şunu da keselim.
Almamışım. Z Z R O X E Z Z Z Z. O adamın diye kılıcı var.
Hadi beni buslarsan bizim de diye kılıcımız olur.
Kılınç.
Akıl akıl.
Sen.
Hadi busla beni harbiden.
Oğlum internetim kötü. Olta bok gibi gidiyor ya. Ve yetişmiyor ayrıca.
Yetişir hadi.
Lan yetişmiyor lan gerizekalı.
Ender mi atayım illa adamı?
Evet.
Vuramadım.
Çok acıkmışım ben. Pastayı bitirebilirim.
Ha pastaya mı gideceksin şimdi?
Bitiremem. Pastayı yedim bile.
Aldın mı?
Hayır, elimde var. Oğlum, aa yayı almışım.
Salak vur bir kere ölecek o hadi. Harbiden ölecek hadi. Ölür o, ben bayağı bir vurdum çünkü.
Ah be vuramadım. Çık önümden. O vurdum. Ya senin kasen.
Ne kasesi? Salak hep ben vurdum.
Göt okula vurdum.
Dur ap.
At diamond kılıcı.
Ne? Al. Bu elde ben Diamond Kılıçla oynayacağım.
Oldu. on bir okum var. Ben de ok kullanıyorum. Ha.
on üç tane daha attım. Alırsan onları.
Nereye?
<clears throat> Hiç kusura bakma, diğer el sen de kullandın yani.
Tamam. Ama sen yendin. Çünkü altı elmaydı.
Yine ben yendim. Ve altı elmayı şimdi yiyorum bak. Bir tane var zaten. Ayıp olmasın bak. Baran.
Aferin. Mas. Vurma. Bak ağzına sıçacağım şimdi. Bak. Bak şimdi. Bak sinirim bozma. Üç kişi kaldık. Oha abi. İki kere arda arda video çıkardık. Farkında mısın?
Tabi Abdullah Selçuk değil.
Abdullah. Abdullah yok ya var. Var var.
Şimdi bak ben sana büyük sürpriz yapayım, sen beni çok seviyorsun.
Bakıyorum. Ha.
Ama şimdi değil hissetme. Oğlum vurma lan. Altı elma gidiyor.
Oley. <laughs> Abdullah Gül nerede?
Aha. Full demir değil mi?
Yemin et.
Vur.
Abdullah yan. Oh yes. <laughs>
Abdullah ya. <laughs> Adamdan diamond. Dur lan. Dur.
Diamond mı çıktı ver. Lan ölüyorum. Vallahi ölüyorum.
Hadi kapışalım adam.
Diamond, Diamond'ı ver.
Al. Bak ama kim yenerse kızmak yok. Sonra kızıyor, sen beni hep yeniyorsun Fuat abi.
Çubuk, çubuk, çubuk. Çubuk. Bak döverim. Vallahi döverim.
Al kendine ok da yap.
Alacağım ben.
Bak ben yenersem o bu videoyu atmazsan ağzına sıçarım.
Atacağım ben. Hep Gel buraya.
Çünkü hep ben yendiğim için Baran biraz mızlanıyor. Fuat abi sen de beni hep yeniyorsun.
Peki sen mi? Hadi başla.
Tamam.
Gel. Yandın mı?
Hayır. Hayır. Aha.
Oğlum o o o bitkinin ağzına sıçayım.
Lan yine yandım.
Yo. Hadi evet Baran.
Öl.
Evet Baran. O G G.
Ya.
Oh yeah. Best pro taktik. Yeah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Öbür videolarda görüşmek üzere. Bay bay.